Osman abi at.
Evet, burası benim evim. Burası üst katlar. Önce üst katlardan göstereceğim. Burası yani burası benim evim. Buralar böyle evimiz. Benim çocukluğum dokuz yaşından sonra, önceden eski ev vardı, onu yıktık, bunu yaptık biz. Burası da böyle. Burası da evimiz. Burada odalar var mı? Gelinler var. Şimdi odalarını, kapıları açmayacağım. Güzel evim benim. Çocukluğumun evi.
Anne buraya gel, buraya.
Burası tu- tuvalet, burası lavabomuz.
Anne buraya gel anne.
Bizim sularımız hiç kesilmez. Hiç. Sularımız akar. Kışın, yazın.
Anne. Anne buraya gel.
Burası bir odamız. Bizim burada bir odam var. Burada bir oda var. Şöyle. Burası, burası mutfak. Burada var bir odamız. Burası bir odamız. Bizim rahmetlinin televizyonu. Burada. Burası mutfak, dolaplar. Burası da bir odamız. Bizim odamız burası. Burası da ocaklığımız da var burada bak. Böyle örtü ocaklığımız bizim. Biz ocaklık deriz. Aşağıda şöyle bakalım. Şöyle de burası. Evimizin altları. Doğanın güzelliği. Hmm. Buraya sera yapmışlar. Güzellik.